Merhaba, Beyaz Baret'in yayınladığı derse hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yararlı birkaç komut öğreneceğiz, üst bara eklediğimiz başka bir araç çubuğuna bakacağız ve çıktı alma ekranını inceleyeceğiz. Başlayalım. Üst barda en son layer komutunu görmüştük. Şimdi ise U C S komutunu göreceğiz. Bu komut sol altta görünen ekseni istenilen açı ile bükerek eğik akslarda çizim yapmamızı sağlar. İlk başta buna neden gerek olduğunu düşünebilirsiniz fakat yapacağınız çizim büyük bir parçasının belli bir açı ile eğri olduğu durumda, dik açıda çizmek gerçekten büyük bir zaman kaybı olur. Şimdi U C S araç çubuğunu tanıyalım. Araç çubuğundaki ilk komut, sol altta görünen simgeyi tekrar konumlandırır. Tıkladığımızda farenin ucuna eksenin geldiğini göreceksiniz. Bir sonraki komut ise ekseni evrensel eksene geri getirme komutudur. Yaptığınız değişiklikleri sıfırlamanız için burayı kullanabilirsiniz. Bunun iki komut yanında ise ekseni yüzeye göre değiştirme komutu var. Bu komut seçilen yüzeye göre ekseni kaydırır. Biz bu eğitim programında iki D çizim yapacağımız için şimdilik bunu geçelim. Beşinci simge ise en çok kullanacağımız komuttur. Bu komut aktifken tıklayacağınız aks üzerine x ekseni, pozitif açı ile yerleştirilir. Böylece sürekli yön geçişlerinde açı girmek zorunda kalmazsınız. Burada bize gerekli son üç komut da döndürme komutlarıdır. Her biri üzerinde yazan eksene göre döndürme yaparak ekseni istediğiniz açıya getirir. Dediğim gibi burada tek tek eksenleri ayarlamak yerine aksa tıklayarak açıya paralel bir eksen elde etmiş olursunuz. Şimdi anlatacağımız bir diğer komut ise Alignet. Bu komut nesnenin, başka bir nesneye veya yüzeye yerleştirilmesini sağlar, aynı zamanda yerleştirdiğiniz yere göre ölçülendirme yapabilir. Hemen öğrendiklerimizi deneyelim. İlk olarak elimde eğri eksenli bir çizim var. Bu çizimde görünen boşluk için yırtılma donatısı atılmış. Atılan bu donatının eksik tarafını beraber atalım.
yüz elli santimetre uzunluğunda bir donatı çubuğu çiftine ihtiyacım var. Bunları oluşturmak için layer değiştireceğim. Bunun için üst layer barından arama yapabilirim veya bunun yerine donatı çubuklarına tıklarım ve Q kısa yolunu kullanarak katmanları kapatalım ve A kısa yolunu kullanarak tekrar açalım. Bu şekilde AutoCAD bizi istediğimiz katmana taşıyacaktır. Şimdi donatı katmanındayım ve iki adet yüz elli santimetre uzunluğunda çubuk çiziyorum. Gördüğünüz gibi çubuklar evrensel eksene paralel, bunları rotate komutu ile döndürebiliriz veya alignet komutu ile direkt yerine yerleştirebiliriz. İlk önce çubukları seçiyorum. Kısa yol için al yazıyorum ve space tuşuna basıyorum. Şimdi benden iki nokta göstermemi istiyor. İlk önce birinci noktayı seçiyorum ve ardından bu noktanın gideceği noktayı seçiyorum. İlk noktayı işaretledim ve ardından ikinci noktayı işaretliyorum. Onayladıktan sonra bana eğilecek çizimin bu verdiğimiz iki nokta arasında oranlanıp oranlanmamasını soruyor. Hayır için N harfine basıyorum ve onaylıyorum ve gördüğünüz gibi donatı yerine yerleşti. Burada dikkat etmemiz gereken şey ilk verdiğimiz noktayı sabit, ikinci verdiğimiz noktayı değişken alması, yani ilk verdiğim nokta üzerinde hiç oynama yapmadan seçtiğim noktaya taşıdı fakat ikinci tuttuğumuz noktayı donatının boyuna göre ayarladı. Şimdi yırtığın olduğu döşemenin iki tarafına ek donatı atacağım. Bunun için eksen sistemimizi döndürüyoruz. İlk olarak U C S araç çubuğunda nesne ile eksen çevirme simgesine tıklıyorum. Daha sonra dönmesini istediğim eksende bir nesne buluyorum. Bu bir aks olabilir veya daha önce çizdiğim bir donatı olabilir.
Şimdi donatıya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi eksen döndü. Artık orto özelliği açıkken çapraz şekilde çizim yapacağım. Şimdi daha önce hesapladığım üç yüz otuz beş santimetre uzunluğundaki eki sol tarafa, üç yüz on santimetre uzunluğundaki eki de sağ tarafa atacağım. Bunları orto açıkken rastgele oluşturuyorum ve ana donatının yer değiştirdiği yere çıkana kadar geçiriyorum. Sol tarafı tamamladım. Sıra sağ tarafta. Bu tarafı da rastgele oluşturuyorum ve yine donatının yön değiştirdiği noktayı geçene kadar ileri bırakıyorum. Böylelikle eğik eksende çizim yaptık. Şimdi ekseni normale çevirelim. Evrensel eksen simgesine tıklayarak ekseni eski haline getiriyoruz ve bu kadar. Buraya kadar gayet başarılı bir şekilde çizimi tamamladık. Şimdi çizimin bir çıktısını almaya çalışarak çıktı ekranını tanıyalım. Çıktıyı tamamladıktan sonra kontrol ve P tuş kombinasyonunu kullanarak çıktı sayfasına gidiyoruz. Bu sayfada çıktı ile ilgili ayarlarımızı yapacağız. Üst, Printer yazan kısımda yazıcı seçimimizi yapacağımız bir alan bulunmaktadır. Buradan yazıcı ismini seçiyoruz. Burada yazıcınızın adını bulabileceğiniz gibi sanal yazıcılara da ulaşabilirsiniz. Biz bu ders için sanal bir yazıcı seçeceğiz. Bu alanda önce yazıcıyı seçmemizin nedeni, o yazıcının desteklediği kağıt boyutlarının karşımıza çıkmasını istememizdir.
Şimdilik AutoCAD P D F isimli yazıcıyı seçelim. Gördüğünüz gibi kağıt boyutları aşağı kısma geldi. Şimdi buradan bir kağıt boyu seçelim. Bu alanda I S O standartları için kağıtlara I S O ön adı verilmiş. Biz şimdilik A bir boyutlu kağıdı seçelim. Siz ev kullanımı için olan yazıcılardan en büyük A üç boyutlu çıktı alırken, plotter tipi yazıcılardan daha büyük çıktı alabilirsiniz. Çiziminizin dış antetini çizerken kağıdınızın boyundan ufak bir miktar daha kısa antet hazırlamalısınız. Yazıcının kağıdı tutacağı yerleri hesaba katmalısınız. Kağıt oluşturma ve antet hazırlama konularını ileride daha detaylı göreceğiz. Şimdi bu alanda çıktı alanını seçmemiz gerekiyor. Seçeneklere bakacak olursak. Display, o an ekranda görünen görüntüyü sınır kabul eder. Extents ise tüm çizili alana çıktıya sığdırır. Limits, belirlenen sınırlar içindeki çizgiyi yazıcıya aktarır. Window ise sizin belirleyeceğiniz bir alanı çıktı için kabul eder. Biz en çok Window seçeneğini kullanacağız. Window tuşuna basalım. Ve gördüğünüz gibi yanda bir buton göründü. Bu butona basarak çizimden bir alan seçiyoruz. Bütün çizimi içinde bırakacak şekilde alanı seçiyorum. Hemen alt kısımda ise çizimi kağıdın neresine koyacağını seçiyoruz. Burada bir origin, yani çizimin orta noktasını X ve Y koordinatı şeklinde girebilirsiniz fakat pratik olması için biz Center the Plot tuşunu tıklıyoruz. Bu merkeze yerleştir olarak bizim ayarlarımızı otomatik yapacaktır. Hemen sağ tarafta ölçek ayarı yapacağız. Genel olarak çizimlerimi birebir olarak hazırlarız. Yani bir metre duvar, çizimde bir birim olarak girilir. Eğer çizimi otomatik olarak kağıda sığdırmak istiyorsak Fit to Paper kutusunu işaretliyoruz. Bu yine en pratik çözümdür. Yukarı kısımda Plot Style kısmına geldiğimizde, bu kısım çizime yapacağınız ön ayarlar için kullanılır. Örneğin çizimde bütün mavi renklerin gri çıkmasını istiyorsanız buraya bir ayar tanımlarsınız ve bu seçenek burada kalır. Bu kısmı da daha sonra detaylı anlatacağım.
AutoCAD bize birkaç ayarı burada hazır olarak veriyor. Bunların içinde en popüler olanı monokrom diyebiliriz. Bu ayar bütün çizimi siyah beyaz olarak alır. Bu en tasarruflu yöntemdir. Grayscale ise bütün çizimi siyah ve beyaz arasında tonlara bölerek alır ki bu da popüler bir yöntemdir. Eğer None seçeneğini işaretlerseniz çıktı verdiğiniz renkler ile alınır. Bir alt menüyü şimdilik atlıyorum ve alt kısımda önemli olan noktalara değinelim. Plot Transparency seçeneği saydamlık değerlerinin gösterilmesini ayarlar. Bunu her zaman tikli bırakabilirsiniz. Plot Line Weights ise çizgi kalınlıklarının gösterilmesini sağlar ki bu da hep tikli olabilir fakat çok büyük bir çıktı için hazırladığınız çizimi örnek küçük bir A dört kağıdına almak istiyorsanız çizgi kalınlıkları çok büyük kalabilir ve bu seçeneği kapatmak isteyebilirsiniz. En sağ alt tarafta ise kağıdın dik veya yatay pozisyonda duracağını ayarlayacağız. Bunu ayarlarken, çizimin kağıt üstünde nasıl görüneceğiniz ortada yer alan ön izleme kısmından kontrol ederek karar verebilirsiniz. Artık çıktı hazır. Sol alttan Preview diyerek örneği görebilir ve Plot diyebiliriz. Aldığınız çıktıyı tekrar almak isterseniz üst kısımda Previous Plot diyerek yaptığınız bir önceki çıktı ayarlarını tekrar çağırabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.